Rönesans estetiği, yüzyıllar öncesinde dolaşıyormuş hissi uyandıran sokaklar, yakın çağdan kalma bir sokağa yerleşme ve bir süre dönmeme isteği. İtalya. Ekonomik anlamda Kuzey Avrupa ülkelerinin refahını vaat etmez belki ancak hayat da bir nebze daha ucuzdur denilebilir. Hayatınızın sonuna kadar sokak sokak her yerini gezseniz sıkılmayacağınız bir ülkedir İtalya. Böylesine güzel bir iklim, doğa, mükemmel korunmuş tarih, hava, deniz, muhteşem yemekler, her şey var. Tabii her güzel şeyin bir de sıkıntılı tarafı var. Turist olarak İtalya'ya gitmek istiyorsanız unutmamanız gereken en önemli şeylerden biri İtalya'nın yılda yaklaşık 40 milyon turist alan ve bundan sebep turiste doymuş bir ülke oluşu. O yüzden çok da iyi ağırlanmayabilirsiniz, uyaralım. İtalya, doğal ve tarihsel güzelliklerle dolu bir ülkedir. Bunların yanında İtalyan mutfağı da çok zengin ve lezzetlidir. Ülkede yüzlerce çeşit makarna yapılır. Pizzanın doğduğu ve dondurmanın da dünyaya yayıldığı yer İtalya'dır. Pizza, 18. yüzyılın sonlarında Napoli'de ortaya çıkan bir yemektir. Günümüzde bütün dünyada en sevilen yemeklerin başında gelir. Tiramisu da 1970'li yıllarda doğan bir İtalyan tatlısıdır. Yüzölçümü 301.300 kilometre kare olan İtalya'nın nüfusu ise 63 milyon civarındadır. Başkenti Roma'dır ve ülkede kullanılan para birimi Euro'dur. İtalya'nın bayrağı eşit büyüklükte, renkli ve 3 düşey şeritten oluşur. Yeşil şerit ülkenin doğal güzelliklerini, beyaz şerit Alp dağlarının karlarını ve kırmızı şerit de ülkenin özgürlüğü için dökülen kanları simgeler. Ortalama ömrün 82 yıl olduğu ülkede nüfusun %16'sı çocuk, %22'si de 65 yaş ve üzerindedir. Şimdi de İtalya'da gezilecek şehirlere bir bakalım. İtalya'ya gezmeye gitmeyi düşünüyorsanız öncelikle bir Schengen vizesine sahip olmanız gerekmektedir. Avrupa'nın dördüncü kalabalık ülkesi olan İtalya'da gezebileceğiniz birbirinden güzel şehirler bulunmaktadır. Bu şehirlere bir göz atalım. İlk olarak Roma'ya bakalım.
Roma, İtalya'nın en güzel şehirlerinden biridir. İtalya'nın başkenti Roma'nın içinde Orta Çağ'dan kalma birçok anıt, kilise, çeşme, müze ve Rönesans zamanından kalma eserleriyle tam bir müze havasında şehirdir. Ayrıca İtalya'nın Roma şehrinde dünyanın 7 harikasından biri olan Kolezyum'u gezebilirsiniz. Ayrıca İtalya'da Antik Roma Tapınağı gezilebilecek yerlerden biridir. Şimdi İtalya'nın en otantik kentlerinden biri olan Venedik'i inceleyelim. Venedik, İtalya'nın en romantik kentlerinden biridir. Buraya baktığımızda sanki Venedik'in yüzen bir şehir olduğunu düşünürsünüz. Buradaki mimari sanat eserleri ve gondolcuların kattığı ambiyans muhteşem görüntüler oluşturmaktadır. Venedik'te sokaklar köprülerle birbirine bağlanmaktadır. Ayrıca San Marco Meydanı ve Bizans mimarisinden yapılma bazilikası mutlaka görülmeye değerdir. Floransa. Floransa, Rönesans'ın başlangıç noktası olarak bilinen şehirlerden biridir. Dünyanın da bilinen önde gelen şehirlerinden biridir. Burada Arno Nehri, İtalya'nın katedrallerinden Santa Maria del Fiore, Palazzo Vecchio gibi Rönesans mimarisinin örneklerini gezebilirsiniz. Ayrıca bunun yanı sıra Leonardo da Vinci, Michelangelo, Dante gibi sanatçıları yetiştiren Rönesans dönemine ait heykel, tablo ve sanat eserlerini de görmenizi tavsiye ederiz. Sıradaki şehrimiz Milan. Milan, gerek İtalya'nın gerekse Avrupa'nın sanat anlamında en zengin kentlerinden biridir. Tam bir Avrupa metropolüdür. Burada moda okulları ve modayı yönlendiren alışveriş mağazaları bulabilirsiniz. Ayrıca dünyanın gotik tarzda yapılmış katedrali Duomo di Milano, dünyanın en eski alışveriş merkezi Vittoria, 2. Emanuel dünyanın en büyük tiyatro binası ve Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosunu mutlaka görmeniz gerekir. Napoli. Napoli, İtalya'nın Roma ve Milano'dan sonraki en büyük şehirlerinden birisidir. Tarihi bakımdan son derece zengindir. Ayrıca UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Napoli, İtalya'nın güney kısmında bulunur. Buranın çok eski bir şehir merkezi vardır. Vezüv Yanardağı'nın aktifleşmesiyle oluşan taşlaşan bir Pompei antik kenti bulunmaktadır. Ayrıca Napoli Krallığı'ndan kalan Avrupa'nın en büyük sarayı buradadır.
Verona. Verona, Roma dönemini yaşamış bir kenttir. Burası Romeo ve Juliet'in hikayesi ile tanınan şehirlerden biridir. Eski çağlardan kalma klasik eserlerin bulunması sebebiyle burası da UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunmaktadır. Burada sanat festivalleri ve sanatsal faaliyetler çok fazla yapılmaktadır. Sanatsal anlamda anılan şehirlerden biridir. İtalya'ya en çok turist gelen şehir burasıdır. Ayrıca burası en çok gezilmesi gereken yerlerden biridir. Romeo ve Juliet'in evi Ponte di Pietra Arco di Gavi mutlaka görülmesi gereken yerlerden biridir. Torino. Torino, İtalya'nın içinde sanat eserleri, tarihi müzeler ve tarihi eserler bulunan şehirlerinden biridir. Ayrıca 2006 yılında kış olimpiyatları Torino'da yapılmıştır. Muhteşem müzeleri bulunan şehirde aynı zamanda çok şık kıyafetler, zarif dükkanlar, restoranlar, kültür merkezi olan eski İtalyan mimarisini görebilirsiniz. Burada en fazla ağırlıkta olan barok mimarisidir. Barok mimari tarzında yapılmış saraylar muhteşem görülmeye değerdir. Mole Antonelliana, Palatine Kuleleri, Turizm Katedrali mutlaka görülmesi gereken yerlerden biridir. Ayrıca kuzeybatı kesimine giderseniz Torino'nun Pony ile Alpleri de izleyebilirsiniz. Bologna. Bologna, Ortaçağ mimarisinin merkezi durumunda bir şehirdir. İtalya'nın kuzey kesiminde bulunmaktadır. Hem sosyalist siyasi görüşü, kırmızı tuğlalı binalarıyla tam bir komünist kızıl şehir durumundadır. Aynı zamanda Avrupa'nın en eski üniversitelerinden biri bu şehirde bulunmaktadır. Ayrıca bunun yanında Neptün Çeşmesi, Torri di Bologna, Magnolia Meydanı mutlaka görülmesi gereken yerlerdendir. Perugina. Perugina, İtalya'nın son yüzyıla kadar ortasında yer alan bir şehirdir. Umbria bölgesinin aynı zamanda başkentidir. Milattan önce 9. yüzyılda bir vadinin üzerinde kurulmuştur. Şehir vadinin üzerinden bakıldığında harika bir manzaraya sahiptir. Bu şehirde iki tane üniversite bulunmaktadır. Farklı ülkelerden öğrenciler geldiği için buranın nüfusu oldukça kozmopolit yapıdadır. Yabancılar İtalyanca öğrenmeye bu şehre gelirler. Ayrıca yaz aylarında ünlü caz festivalleri de yine bu şehirde yapılır.
Ünlü Collegio del Cambio, ünlü tablolarıyla Galleria Nazionale dell'Umbria mutlaka görmeniz gereken yerlerdendir. Genova. Genova, İtalya'nın kuzeybatısında bulunur. Burası en büyük liman kentlerinden biridir. Kristof Kolomb'un doğduğu yer olarak bilinen şehirdir. 2004 yılında Genova Avrupa Kültür Başkenti olarak ilan edildi. Palazzi dei Rolli, San Lorenzo Katedrali, Teria Feneri, Porto Antico gibi birçok tarihi eserleri burada gezebilirsiniz. Ayrıca Genova, Orta Çağ'dan kalan tarihi eserleri de barındıran bir şehirdir. Saray ve müzeleri çok fazladır. Gelelim İtalya'nın ekonomik durumuna. Ekonomik anlamda gelişmişliği, yüksek yaşam kalite endeksi ve gayri safi milli hasıla sıralamasında dünyada 8. sırada yer almaktadır. Ferrari, Alfa Romeo, Lamborghini İtalya'nın dünyaca ünlü araba markalarıdır. Araba markalarının yanı sıra moda dünyasında da kendisini kanıtlayan İtalya'nın en ünlü moda markaları Dolce ve Gabbana, Versace, Valentino, Armani, Robert Cavalli, Benetton ve Prada'dır. Dünyanın en büyük şarap üreticisi İtalya'dır. İtalya dünya sıralamasında en çok ziyaret edilen 5. ülkedir. Turizmden en çok kazanan 4. ülkedir. İtalya'ya nasıl gidilir? Hava yoluyla İtalya'ya gitmek isterseniz Türk Hava Yolları'nın İtalya'daki birçok noktaya uçak seferleri bulunuyor. Bari, Bologna, Catania, Milano, Napoli, Pisa, Roma, Torino, Venedik havalimanlarına İstanbul ve Ankara'dan uçak seferleriyle ulaşabilirsiniz. Karayoluyla İtalya'ya gitmek isterseniz hususi araçla ve aktarmalı otobüslerle de İtalya'ya yolculuğu tercih edebilirsiniz. Biraz uzun sürecek olan bu yolculuk direkt varış değil de keyifli bir seyahat yaparak İtalya'ya varmak olabilir. İtalya'ya karayolu ile giderken Yunanistan üzerinden Balkanlardaki birçok tatil lokasyonlarını görebilirsiniz. Tercihen yolun yarısını karadan, diğer yarısını feribotla da geçebilirsiniz. Videomuzda genel olarak İtalya hakkında kısa bilgiler ve gezilebilecek şehirler hakkında örnekler verdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere.